Merhaba arkadaşlar. HomeKoWorld Legend dokuzuncu ay altıncı bölümümüzdeyiz. Bu bölüm neler yapacağız? Yaklaşık iki günlük birikmiş bir chest'imiz var. Bir onları kıracağım. Bayağı bir toplu. Oradan artık çıkan drop'a göre bir değerlendiririz. Toparlayacağım. Bir onların upgrade'ini atacağız. Güzel bir şey atarsa biraz kristal falan alırsak da zindan deneyeceğiz. Eksini tamamlarız. Eğer drop alırsak. Onun dışında eee, ne yapıyoruz? Eee Bifrost var. Bifrost'ta oynayacağız. Orada P K atarız. Oradan birkaç kesitimiz olacak. Ee, Krowaz'a materyal topluyordum. Bir Krowaz dikeriz. Bakalım drop'unu deneyeceğiz. Birkaç kez attım zaten ama. Bakalım. Biraz daha deniyoruz ara ara. G B'yi öyle kullanıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Geldik bir chest kırımımıza daha. Mevcutta neyimiz var? yetmiş dört tane Crimson, yirmi yedi Legend, on beş Armor olarak var. Bir tane daha Karabox'ımız var. Totalde bayağı bir kutumuz çıktı. İki gündür stokluyorduk. İşte B F sabahtan akşama çıkan P K'dan. Gayet de güzel kasılıyor. Şöyle yapalım. Hatta şuradan bir başlayalım. üç elli üç elli. Bir sürü cüf görmek istemiyorum. Yaklaşık dört tane Krowaz yaktım dikerken yüzde yetmişle. Vazgeçtim o yüzden. Roach bir verdi. Bunları şöyle bir alalım. Burayı ikili ikili gümleteceğiz. Kalkan vermezse sevineceğim ama inadına vermeye devam edecek sanırım. Böyle yapacağım. Kalkan da vurdu durdu artık. Pek bir şey yapmıyor. Onu bile N F C'ye satmak mantıklı. L R L R L R L R başka. Bu da L R'ymiş. Onları da verdik. File'lar kalsın yine.
Yanına kalsın orada. Evet, geldik devamına Crimson'larımıza. yetmiş dört adet var. Bakalım şansımıza. Çiçekle başladık ama onlara devam ederiz gibi geliyor. Bol bol. Oyun bizim magi olduğumuzu sansa da şöyle bir şey yapacağız. Tık. Hani güzel çiçek veriyor maşallah var. Bazen yoruyor bizi bu konu. Undef Molok. Fan. Stenler. Deter Smart Smart. Bir X tozumuz varmış. Yok kalsın gerçi. Ya şunu atıyorsun sürekli, niye staff atar ki? Gerçekten bazen şaşırıyoruz yani. Midforce görmüyoruz ya çantalarda. Üzücü bir durum gerçekten. Hani biraz soluklandıralım bari, ne yapalım. Bir tane round görebildik. O da undefmiş. Nasıl bir şey yapsak? Şöyle bir yer değişikliği çekelim. Evet. Geldim devam etmeye. Yan çara biraz destek attık. Yer kalmadı, inventörde dolu. İkilemeye devam edelim abi. beşi de gümletelim. Derken bir toz bir tırna verdi. Tuhaf. Bir tane biros vermiş. Bazen arada toplatmakta da fayda var. Çarla çöple birlikte bayağı bir deter, sten vesaire çıktı. Onları bir toparlayacağız. Ona göre en son haline getiririz.
Duruma göre de zaten toparlayıp bir basacağım. Evet. Geldik arkadaşlar bir upgrade'e. Neyimiz var? Karışık yedi Castellan grubumuz var. Onun haricinde de iki tane yediye Krowaz atacağız. Bakalım. Nasip. Bugün Anvil bizi sever mi, üzer mi? Şansımız artık. Ne gelirse. Gelmedi oradan. Smart attık sekize. Gelmedi. Ümit Hayır. Kate'imiz var. Gelmedi. Buradan çantada sekizi tam oldu mu? Ayarı kayıyor buranın. Bunu tamamlayalım abi. Pireledik. Gönderdik. Nerede? Bakın, Anvil günlüğü yapıyoruz bugün. Başta bir deter verdi üç tane. Bakalım ondan sonra neler yaşayacağız. Burada bir stand verir mi abi bize? Vermedi. Şunu sallayacağım. Ama şöyle bir şey yapacağım. Bir koşturalım çarı. Pazarı bir görsün. Şu omzu da kapatalım. Ekran ne kadar kasarsa o kadar Anvil yoruyor diye düşünüyoruz. Gelmedi. Şimdi bir sekize gönderelim. Gelmedi. Yoracağım seni diyor biraz. üçe koyduk mu? Koyamadım bir türlü ya.
Gelmedi. Al o zaman abisi. Şuradan bir büyük sallayacağız. Donlu koyduk. ikiye koyduk. Bunu beşe koyduk. Pirev dedik. Salladık abi. Kapat, aç, koy, tık, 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 tık. Gelmedi. De bir de gönderelim. Gelmedi. Seni göndereceğim. Geçmedik. Vermedin. Kravazı koyduk. dörde koyduk. altıya koyduk. Pirev dedik. Seni koyduk. Seni koyduk. Seni koyduk. Çok bir şey istemiyoruz aslında da. Verir mi diye üzüyor beni. Şunu şöyle yaptım. Bunu böyle koydum. Saldım gitti. Şurayı kapat aç abi. Ram'ı koy dörtte. yüzde yirmiye de yapıyoruz. Ahmet'i bir yakalamam lazım. O kadar ısındı ki. Şöyle. Şöyle. Bunu böyle koyacağım. Üç. Gelmedi. Al abisi. Bu sana hediyemiz. Geçmedi. Bunu da verdim.
Bundan birini ver bana ya. Gelmedi. Krovazı koyduk. Bunu üçe koyduk. Bunu yediye koyduk. Pirev. Şöyle koyacağım. Şöyle girelim ya bile. İki krovazdan birini geçirsem <clears throat> çantanın tamamına razıyım ya şu an. Tamam de öyle diyor da.
Bir onu, bir onu gönderdik abi. Ya yedi geçmiyor. Tuhaf bir şekilde. Şöyle bir şey yapacağız. Tık tık tık. Bunu üçe, bunu da sekize koydum abi. Kumar. Çok sekize koyduk. Gelmedi. Kamp bile geçtik. Açtık, koyduk. Tık tık tık. Şükürler olsun. Yani şükürler olsun diyoruz. Bundan sonrası keyif sahibi. İster geçir ister geçirme diyor.
Diyor ki dokuz yapalım diyor. Seni mi kıracağız? Gel kardeşim. Tık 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 yapacağız. Şuradan bir tane daha çektik abi. Çantadan bir tane Krowaz prestimiz çıktı. Birini yaktık şansımıza. Şurayı bir düzleyeceğiz. Şansımıza verirse verecek abi. Bir kardeşimiz dedi ki kanka dokuz yap getir onu bana. Gönderelim. Hakkına girmeyelim çocuğun. Ya tabii daha önemli gibi geldi bir an. Niye bilmiyorum da. Evet arkadaşlar. Bir Krowaz deneyeceğiz dikmeyi. Hem şansımıza. Ya toplam neredeyse denemesi. Adet beş altı G B'yi buluyor. Bakalım drop alabileceğiz mi? Geldik Chosen emmimize. Kendisi bizi ne kadar sever biliyoruz. Üzmez diye düşünüyoruz. Şöyle koyduk abi. Şu adamına da koyduk. Bunu da böyle biraz bekletti mi tadı kaçıyor da. Bakalım. Formüllenelim.
Sıralama. Neyse panelden baktık. üç yedi yedi dört bir olarak gözüküyor. Abi şöyle hemen şöyle amcama tıkladık. Hazır eğilmişken dedik. üç yedi yedi dört bir Shadow bastık. M A G verdi. Neyse dedik. iki dedik. altı dedik. altı dedik. üç dedik. bir dedik. Shadowladık. Bastık. Prestleri. Hani kardeşim dedi üzmeyeyim ama dedi hiç de sevindirmeyeyim dedi. Keşke bir asas varıyor verseydi bir parça. Mutlu olurduk. Neyse şans diyelim. Devam edelim abi.
Tam yok he. Attım on k'yı. Evet abi sapla attım kafana.
Develiyim.
Aldım kürünü. Bir yere vur. Vur vur Serdar vur Allah aşkına vur. Vur vurdum vallahi vurdum. Aldım onu. Aa!
Ses yok.
Aldım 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 aldım. Git git. Uzattım tekrar oraya ben.
Hazır ol tur at at.
Dedim.
Yo iki mage geldi atma.
Sap attım yalandan. Magile geldi.
Yediler.
Fulledim. Fullemedim. Tor. Vur. Oha. Yalandan vurdular lan. Geliyorum at ikiye.
Lan tam da bekledim Eko'yu oraya. <laughs>
Oo aldılar buraya aldım onu. Tor attım oraya. Uf. At. Aldım onu. Aldım onu. Doğru. Tamam güzel aldık şimdi. Tamam şimdi aldık. Beni bak beni beni önde bırak. Kerem abi çık geri. Kerem abi geri çık. Bak, aldım yonda. Yonda aldım çık geri. Tamam çık çık çık. Sabattım arkana. Sabattım ben Meleğe. Meleğe sap. Tor. Sattım. Gel vuracak çıkma. Gel içinde. Gel içine.
Bizim mele geldi ya.
Aldım onu. Torlu. Aldım onu. Güzel tutturdum. Abi tekini almaya geliyorum.
Bir daha geldiler. Bir tur daha öldüler ama.
Abinin tekini alıyordum.
Aldım. Sonra attım oraya. Abi sana bak yine tek atmaya geliyorum. Yine öldük.
Yine iyi yaptık ya, dört tur.
Öldük. Ben bu senaryoyu hatırlıyorum yerden. Dur, ölmedik. Tor. Gayet güzeliz. Torlu Servet abi. Ha. Kam yok ona göre on kam yok.
Adam zehir öldü ya la.
Yo, vallahi uğraşmıyorum ya. Bu arada Kerim abi. Hayır sen, bazen sana on k atmaya gelirken kaçırıyorum. Bazen çar ezik ondan kaçırıyorum.
otuz altı var.
Servet senin kaç kaldı?
Benim daha elli var ama. Benim bitti benim.
At. Ben kırdırmaya gidiyorum.